Merhaba hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine anlatmak için sabırsızlandığım, heyecanlandığım şahane bir modelin yapımıyla geldim. Gerçekten iğneden tığa çevrilmiş tasarım bir model arkadaşlar. Çok da güzel. Herkes de bu modeli çok beğeniyor. Instagram'da özellikle bütün oya sayfaları bu modeli paylaşıyordu. Ben de sizlere anlatmak istedim. Sizler de yapın, sizler de görün. Elinizde bulunsun. Çok güzel çünkü. Özellikle çeyizleri hazırlık yapan kızlar varsa bu modeli tercih edebilirler. Benden tavsiye olsun. Ben de kendi çeyizimi yapacağım. Çok beğendim çünkü. Şöyle iki tane ip aldım arkadaşlar. Düz renk tülbentime yapacağım. Yeşil ipim. Bir de şöyle krem ipim var. Tülbentimi de göstereyim. Bu şekilde yeşil bir tülbent yapmak istedim. Hemen modelimi de gösteriyorum hanımlar. Şöyle bir köşesine yapmıştım. Buldum. Şöyle ben farklılık olsun istedim. Videoda da daha canlı gözüksün diye kenarını krem ile geçtim ve kremle yaptım modelimi. Size bugün anlatacak olduğum modelim bu arkadaşlar. Gerçekten yapımı inanılmaz kolay. Yani böyle durduğuna bakmayın. Yeni başlayanlar bile bu modeli yapabilir. Şu anda ütüsüz hali. Yazmanızın dört kenarını bunlarla yapıp bir de güzelce ütülediğinizde mis gibi olur arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Haydi beraberce modelimizi yapmaya geçelim. Bu arada renk uyumu konusundaki fikirleriniz sizce bu şekilde uyumuş mu? Çok yani kararsız kaldım ben kremi yapıp yapmamakta. Son anda buna döndürdüm. İnşallah güzel olmuştur arkadaşlar. Haydi sıfırdan başlangıcını anlatıyorum. Krem ipimle başlıyoruz. Bu arada tığ numaram 22 numara, Tulip markasının her zaman kullandığım tığ. İsterseniz renkli tülbentlerinizle de yapabilirsiniz. Ben düz renge tercih etmek istedim. Biraz daha böyle göze batsın istedim. Sıfırdan başlangıcını anlatıyorum. Şimdi modelimizin motifini kurduktan sonra araya 10 tane tığ battı boşluğu vermemiz gerekiyor. 10, 15 ne kadar sıklığını istiyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Ben şurada bir 7-8 tane vermiş olmam lazım. Yanına birkaç tane daha yapacağım. Sıfırdan başlamış gibi. Sonrasında modelimi kuracağım arkadaşlar. İpi kopardığım için bu şekilde başlıyorum. İpimi tığ battıma sabitledim. 3 tane zincir çektim. Yandaki tığ battısına battım. Kapattım. 3 tane zincir çektim. Yandaki tığ battısına battım. Kapattım. 3 tane zincir. Yana battım. Kapattım. 3 tane zincir. Yana battım. Kapattım arkadaşlar. Son bir tane daha yapayım. 3 zincir. Yana battım. Kapattım. Tığ battı üzerinde bu şekilde ilerledim. Şimdi şu vereceğiniz arayı siz kendinize göre ayarlarsınız. Ben size söylemiştim.
Yeterli zaten.
Şimdi modelimin taban kısmını kurmaya başlıyorum. 2 tane başını doladım. Bir kutu atlayıp diğerine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 diyerek şöyle trabzan yapıyorum. Yapmış olduğum bu trabzanımın içinden bir sık iğnesiyle giriyorum. Yanına bir tane daha sık iğnesi yapıyorum. Bu şekilde girdim arkadaşlar. Üstüne bir tane orta boylarda minik bir örümcek yapacağım. Bu şekilde. Çok büyük olmasın.
Şöyle çok da küçük olmasın. Onu bir ayarlayalım. 1 santimden çok, bakın yapamadım işte. <laughs> 1 santimden azıcık daha minik olsun. Evet, bu şekilde yeterli diye düşünüyorum. Bu örümcek niçin arkadaşlar? Şuradaki yeşil çiçeğimizi yapacağımız bu yuva için geçerli. O yüzden çok büyük olmasın. Örümceğimi dibine hemen sabitledim. Bu şekilde. Sonrasında 2 tane zincir çekip buraya bir tane yaprak yapacağım. 2 zincirimi çektim. Bir doluyorum başını. Dibine battım. 2, 2 çektim. Bir doladım. Dibine battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. 2 doluyorum. Dibine batıyorum. 2, 2, 2 çektim arkadaşlar. Tekrardan 2 doluyorum. Dibine battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Bu şekilde. Şimdi üstüne 10 tane zincir çekeceğim. Sıkı bir şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincirimi çekip tığımdan ipimi çıkartıyorum, ilmeğimi. Şimdi şu yeşil yuvamın olduğu kısmı yapacağım. Nasıl yapıyorum onu gösteriyorum. Bakın şuradaki örümceğimin öndeki bu ilmeğinden şöyle göstereyim. Yukarı doğru çektim. Şöyle tutturdum. Bu şekilde bir görüntü oluşuyor arkadaşlar. Şimdi yeşil ipimi alıyorum. Renkli ipinizi alın. Oraya 5 zincir çekerek 5 tane pirpir yapacağız. Bir tane ilmek aldım. Ön yüzünden bu şekilde yuvamın içine girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Dibine kapattım. Bu 1. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Dibine kapatıyorum. Bu 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Dibine kapatıyorum. Bu 3. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kapattım. Bu 4. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kapattım. Bu 5. Biraz dağınık bir görüntü oluşuyor. Şimdi onu düzelteceğiz arkadaşlar. Şunları yaptıktan sonra 5 tane çektim. Bir zincirle şöyle elimle kopardım gitti. Hemen buradaki ilmeğimi yukarı doğru şöyle toplayıp parmaklarımla böyle düzenliyorum şu şekilde. Bu şekilde yaptım. Şuradaki minik pirpirlerini arkadaşlar keseceğiz, yakacağız. Onları da ayarlayayım, yapacağım. Şu şekilde düzenledim. Şimdi yakıyorum. Yakarken oyayı tutup öyle yakın. Yoksa arkadaşlar çakmak değiştirip geldim. Öteki çakmak yanmıyordu. Şöyle tutup yakın arkadaşlar. Yoksa modeliniz hep yanar. Daha kötü olur. Hemen şu diğer tarafını da yakacağım.
Evet. Şimdi şöyle göstereyim ben size. Bakın şöyle pirpirli bir çiçek tepesi yapıyoruz şurada olduğu gibi. Ama bakın ben örümceğimi biraz uzun yapmışım. O yüzden çok uzun oldu. Siz benim gibi uzun yapmayın. Bunun gibi ölçülü olsa yeterli. Şimdi devam ediyoruz. Pirpirlerimi tamamladım. Buradaki çekmiş olduğum 10 zincirimin ilmeğine geri dönüyorum. İyi izleyin arkadaşlar. 10 tane zincirimi çekmiştim. Oyamın tersine dönüyorum. Şimdi oyamın tersindeyken ne yapıyorum? Buradaki şu sol tarafta da görüyorsunuz zaten. İlk yuvamın içerisine, yeşil yuvamın içerisine bir sık iğnesiyle ipimi sabitliyorum. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane daha zincir çektim. Buradaki çiçek yuvalarından, yeşil çiçek yuvalarından bir tane atlıyorum, diğerine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şu 7.yi söktüm. 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Yine buradaki çiçek yuvalarından bir tane atlayıp sonuncusuna batıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Şimdi tığ battısında, yani aşağıda bir kutucuk atlıyorum, dibinden diğerine batıp sabitliyorum. Direkt ön tarafa geldim. Şöyle bir görüntü oluşuyor bu arada arkadaşlar. Ben oluşan görüntüyü de size göstereyim. Şöyle şekilsiz bir görüntü oluşuyor. Şimdi bunu sık iğnesiyle dolduracağız. Ve buradaki gibi olacak arkadaşlar. Şuradaki gibi olacak. Evet. Devam ediyorum. Evet. Şimdi ön tarafa gelmiştim. Bir sık iğnesiyle buradaki zincirimin içinden girdim. Şöyle dibinden giriyorum arkadaşlar. 2 tane zincir çektim. Dibine batıp kapattım. Bu 1. 2 zincir kapattım. 2. 2 zincir dibine kapattım. 3. Şöyle sıkıştırıyorum. 2 zincir kapattım. 4. 8 tane böyle 2 zincirlik pirpirler yapacağız dibine. 2 zincir kapattım. 5. 2 zincir kapattım. 6. 2 zincir kapattım. 7. 2 zincir kapattım dibine. 8. 8 tane arkadaşlar bu şekilde yaptık. Sonra bir sonraki şu 10 zincirlik araya bir sık iğnesiyle direkt geçiyorum. Şimdi burayı da dolduracağım. 1, 2 zincir kapattım. 1. 2 zincir kapattım. 2. 2 zincir kapattım. 3. 2 zincir kapattım. 4.
Evet, sıkıştırıyorum. 2 zincir, kapattım 5. 2 zincir, sıkıştırdım, kapattım 6. 2 zincir çektim, kapattım 7. 2 zincir, kapattım 8. 8 tane yaptıktan sonra bir sonraki araya sık iğnesiyle battım. Oraya da 2 zincir, kapattım 2 zincir, kapattım 2 zincir, kapattım 2 zincir, kapattım. Bu şekilde ilerliyorum arkadaşlar. 8 adet yaptıktan sonra bir sonraki araya geçiyorum. En son düzeltip ütüsünü yapacağız. Şöyle 2 zincir kapattım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tane daha yapıyorum 2 zincir. Bu da 8 arkadaşlar. Sonuncu araya geçtim. Görmüş olduğunuz gibi oyam yavaş yavaş oluşmaya başladı. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. Bu 2. Yani arkadaşlar bütün 10 zincirlik bu yuvaları ikişer zincir çekerek batıyoruz 8 kez. Başka hiçbir zor yanı yok. 2 zincir. Tekrar 2 zincir kapatıyorum. 2 zincir şöyle sıkıştırdım. Kapatıyorum. 2 zincir kapatıyorum. 2 zincir kapatıyorum. Sanırım 8 oldu. Bir saymam lazım. Evet. Oldu arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Bütün boşlukları doldurduktan sonra 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane olmuş. Bir tane daha yapacağım. 2 zincir. Bu da 8. Bütün boşlukları doldurduktan sonra şu aşamadayken arkadaşlar şu yaprağımın son trabzanın arasına bir sık iğnesiyle giriyorum. Şimdi bunu aşağı doğru sık iğnesiyle dolduracağım. 2, 3, 4, 5, 6. 6 sık iğnesiyle doldurdum. 7.'yi de dibine batıyorum, kapatıyorum. 3 zincir çekip yandaki tığ battısına batıyorum. 3 zincir çekip yandaki tığ battısına batıyorum. 10 tane böyle tığ battı üzerinde ilerleyip tekrar motifimin modelimi kurmak için aynı işlemleri, şuradaki aynı işlemleri yapıyorum. Bakın 3 zincir tığ battı üzerinde ilerliyorum. Burada bırakayım ben. 10 tane yapmaya gerek yok şu an için. Şimdi bakın modelim şöyle elimle düzeltiyorum ütü yapmadan önce. Şöyle elimle düzeltiyorum sanki ütülemiş gibi. Bakın modelimiz bu arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Çok da güzel, çok da hoş bir model oldu. Şu aradaki görüntüyü saymazsak güzel olduğunu düşünüyorum. Bir de şu örümceği çok büyük yapmayın. Büyük yapınca modelin boyu uzun oluyor. Böylece buradaki kıvrımları tam oturmuyor.
Ben kameraya bakarak yaptığım için bu kadar oldu. Sizler elinizde yapın, deneyin. Beğeneceğinize eminim arkadaşlar. Bir de bunu ütülediğiniz zaman kalıp gibi duruyor. Bu kadar böyle sağa sola yamulmuyor. Kullanışlı hoş bir model. Sanki böyle iğne oyası gibi duruyor arkadaşlar uzaktan. Umarım beğenirsiniz. Eğer modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra çıkan bildirim zilini de aktif hale getirirseniz sevinirim arkadaşlar. Burada kanalımda birbirinden güzel tığ oyası modelleri yapıyorum. Eğer sen de kanalımda olmak istersen, videolardan haberdar olmak istersen abone olmayı unutma. Gelecek videolarda görüşmek üzere kızlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hepiniz Rabbime emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.